Bir sabah uyandığında hiç düşündün mü? Bu hayatın senaryosunu kim yazdı? Cinsiyetini sen seçmedin, adını sen koymadın. Ailen, doğduğun coğrafya. Hiçbirini sen belirlemedin. Ama ne gariptir ki, neden böyle yaşıyorsun diye sorulduğunda sanki her şeyi sen planlamışsın gibi bir beklentiyle karşılaşırız. Oysa biz sadece doğduk, değil mi? Kendi dosyamızı bile görmeden bir anda bu sahnenin ortasına bırakıldık. Bu, varoluşsal bir sorgulamanın ilk adımı değil mi sizce de? Küçükken bize hep aynı soru sorulur. Büyüyünce ne olacaksın? Sanki önümüzde sınırsız bir seçenek menüsü varmış gibi. Doktor, avukat, pilot. Oysa gerçekte bu seçenekler bize sunulan dar bir kutunun içinden ibaret değil miydi? Sanki her hafta sonu kariyer A V M'sine gidip dilediğimiz mesleği seçme hakkımız vardı da biz normal hayatı tercih ettik. Çoğumuz bize sunulan kutuların içinden sadece biraz daha az dar olanı seçtik. Ve sonra kendimize, hatta başkalarına ben bunu istedim dedik. Bu aslında bir kabulleniş miydi yoksa bir yanılsama mı? Açık konuşalım. Ben bu hayatı seçmedim ama artık sorumluluğu bende. Çünkü bu noktada neyin benim seçimim olup olmadığını tartışmak yerine bu haliyle ne yapabilirim demek zorundayım. Hayatın bize sunduğu başlangıç noktalarını değiştiremeyiz. Ancak bu başlangıç noktalarına nasıl tepki vereceğimiz tamamen bize ait bir alan. Seçim yapamasan da tepki sana ait. Bu farkındalık kişisel gelişim yolculuğunun en kritik duraklarından biri değil mi? Jean Paul Sartre ne diyordu? Varoluş özden önce gelir. Yani önce doğarsın, sonra kim olduğunu, ne olacağını kendin oluşturursun. Ama bizde tam tersi işliyor gibi. Doğuyorsun ve sistem diyor ki, tamam, bu çocuk şu olsun, şu değerlerle büyüsün, şu yaşta şu adımı atsın. Sanki bir hayat simülasyonu oynuyoruz ama karakteri başkası oluşturmuş. Sen sadece oynuyorsun. Peki, bu senaryoyu değiştirmek mümkün mü? Kendi özünü başkalarının beklentilerinden bağımsız olarak inşa etmek gerçek özgürlük değil midir? Ama insan bir yerde uyanıyor. Bir sabah işe giderken yolda kendi yansımasına bakıyor mesela ve diyor ki, ben bu muyum gerçekten? İşte o an bir kıvılcım çakar, küçük bir başkaldırı gelir. Önce alarmı beş dakika geç kurarsın. Sonra kahveyi şekersiz içersin. Sonra da dersin ki, ben bu hayatın bazı kurallarını değiştireceğim. Bu küçük adımlar aslında içsel bir devrimin habercisidir.
Kendi hayatının kontrolünü ele alma cesareti bu minik isyanlarla başlar. Ancak bu kolay değil. Çünkü değişim çoğu zaman bir kayıp gibi hissettirir. Alıştığın bir kimliği, bir düzeni bıraktığında bir boşluğa düşersin. Bu boşluk korkutucu olabilir. Ama işte o boşluk senin gerçek haritan olabilir. Orada kendi yollarını çizersin. Kendi değerlerini keşfedersin. Ama önce başkasının çizdiği yolları terk etmen gerekir. Bu cesaret seni gerçek benliğine taşıyacak en önemli adımdır. Konfor alanından çıkmak her zaman bir bedel ister. Ama getirisi paha biçilmezdir. Hadi dürüst olalım. Hayatın büyük kısmı idare etmek üzerine kurulu. İşi idare et, ilişkiyi idare et, aileyi idare et. Kendi ruh halini bile bazen kandır. Ve bu yüzden ne hissettiğini bile bilemezsin bazen. Sürekli bir şeyleri yönetme çabası içinde kendi iç sesini duyamaz hale gelirsin. Ama içten içe bir şey bilirsin. Bu hayat benim değil. Bu içsel çığlık bir farkındalık anıdır. Bu, artık idare etmekten vazgeçip gerçekten yaşamaya başlama isteğinin bir işaretidir. Ben ne zaman nefes almaya başladım biliyor musun? Hayır diyebildiğimde, kabul etmiyorum dediğimde, benim doğrum bu değil dediğimde ve bunu ilk dediğim gün çevremdeki bazı insanlar gitti. Belki de gitmeleri gerekiyordu ama ben kalabildim. Kendi yanımda, kendi doğrularımla. Bu, kişisel sınırlarını belirlemenin ve kendi değerlerine sahip çıkmanın en güçlü yoludur. Başkalarını memnun etme çabasından vazgeçtiğinde gerçek benliğin ortaya çıkar. Yani evet, bu hayatı ben seçmedim ama artık bu hayatın direksiyonu bende. Dış etkenler çok, toplumsal baskılar, beklentiler, geçmişin gölgeleri ama iç tepkiler daha güçlü olabilir ve belki de asıl özgürlük kontrol edemediğimiz şeyleri değiştirmek değil, kontrol edebildiklerimize sahip çıkmaktır. Kendi düşüncelerine, kendi duygularına, kendi tepkilerine. İşte bu gerçek güçtür. Bu senin hayatının mimarı olma yolculuğudur. Peki sen bugüne kadar gerçekten kaç kere kendin oldun? Kaç kere kendi sesini duyabildin gürültü içinde? Kaç kere ben bu hayatı istemiyorum diyebildin? Bu sorular birer ayna gibidir. Onlara baktığında kendi iç dünyanı, kendi arzularını ve kendi potansiyelini görebilirsin. Değişim arayanlar, düşünürler, genç yetişkinler Bu sorular sizin için bir başlangıç noktası olabilir. Kendi yolunu bulmak için önce kendini sorgulamalısın. Şimdi sıra sende. Bu düşünceler seni harekete geçirdiyse, kendi yolunu arayanlardan biriysen, yorumlara bir kalp bırak. Kendi hayatını yeniden yazmaya cesaret edenleri görelim. Bu yolculukta yalnız değilsin ve abone ol. Çünkü burada herkes kendi hayatını yeni baştan yazmaya çalışıyor. Bu topluluğun bir parçası ol, ilham al ve kendi hikayeni yarat.